Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet. Nisa suresi yirmi dört. yirmi üçüncü ayet-i kerimede bize haram olan, hatta ebedi haram olan e, kadınlardan, yani bir erkeğe haram olan kadınlardan bahsedildi biliyorsunuz. yirmi dördüncü ayet-i kerimede onun devamı olan e, aynı konuda konudan bahseden bir ayet-i kerime. Harp esiri olarak sahip olduğunuz cariyeler müstesna. Evli kadınlar da size haram kılındı. Yani bir insanın evlenemeyeceği kadınlar içerisinde kendi yakın akrabaları vardır. Akrabalarının dışında süt yoluyla evlenemeyeceği kadınlar vardır. Din farkından dolayı dinsiz olan kadınlarla evlenemez. Zannediyorum onu, ondan bahsedecek. Bir de evli kadınlarla evlenemez. Ancak evli kadınların içerisinde harp esiri olanlar müstesna diyor Allah. Çünkü harp esiri olmakla o kadının, o cariyenin ki kölenin kadınına cariye deniyor biliyorsunuz, evliliği fesheliniyor. Evlilik olayı bitiyor. Günümüzde yok ama e, günümüzde olmuş olsa aynı e, şeye tabidir. Esir olduğu anda evliliği bitiyor. Evliliği bittiği için bekar durumuna düşüyor. Yoksa niye e, harp esiri olanlar olanların evliliğiyle evlenilsin de diğer evli, evlilerle evlenilmesin diye düşünülebilir. Allah'ın size emri budur. Bunlardan başkasını namuslu olmak ve zina etmemek üzere mallarınızla mehirlerini vererek istemeniz size helal kılındı. Onlardan faydalanmanıza karşılık e, kararlaştırılmış olan mehirlerini verin. Faydalanmanıza, onlardan faydalanmanıza karşılık. Faydalanma e, bir mezhepte, Caferiye mezhebinde faydalanmayı belli bir süre faydalanma olarak almışlar, algılamışlar. Onun içinde buradan faydalanma, mut'a dediğimiz o nikah türü çıkmış. Dolayısıyla onlar da hala günümüzde İran'da, Irak'ın bir kesiminde, yani Caferiye, hatta Türkiye'nin de o doğusunda, Iğdır civarlarında, Kars, Iğdır civarlarında Caferiyeler var biraz. Onlarda hala mut'a nikahı geçerlidir. Mut'a dediğimiz nikah geçici bir nikahtır, süreli bir nikahtır. Seninle şu kadar süreliğine evleniyorum diye.
Maalesef günümüzde tabii dinimiz, ama şunu kabul ederim, İslam'ın ilk yıllarında o zamanın şartlarına, gelenekte de geç, geçmişte de vardı. O zamanın şartlarına uygun olarak bir süre devam etti bu. Bir süre sonra Peygamberimiz bunu süresiz ebediyen yasakladı. Hala Caferiyeler bu ayet-i kerimenin bu e, kelimesinden bunu çıkarlar ve bu devam eder. Hatta Türkiye'de e, bazı gençlik de bu ayetten veya bu uygulamadan hareketle bunu benimsemişler ve bunu uygulama yoluna e, gidiyorlar kendilerinin gayrimeşru ilişkilerine bir kılıf uydurabilmek için. Buradan bize de, bana da gelmişlerdi buradan üniversiteden iki genç, biz bir mut'a nikahı kıydırmak istiyoruz falan diye. Tabii biz kızıp tepki gösterince, hocam sen kızıyorsun ama bunu yapan bir sürü arkadaşımız var, arkadaşlarımız var, duyuyoruz falan demişlerdi. Evet. Ee, onlardan faydalanmanıza karşılık kararlaştırmış olan mehirlerini verin. Mehir kesiminden sonra bir miktar indirim karşılıklı anlaşmanızda size bir günah yoktur. Şüphesiz Allah ilim ve hikmet sahibidir. Mehirden daha önce bahsedildi biliyorsunuz. Şimdi tekrar bahsediliyor. Yani mehir anlaşmasını yaptınız diyor. Bir e, karara bağladınız. E, daha sonra bunu anlaşarak biraz indirime gitmenizde bir sakınca yok. Yani dediniz ki e, hanımınıza, dedi ki hanımına, ya ben bunu ödeyemeyeceğim, bu bana ağır geldi, ne olur yani şunu e, biraz insaflı davransan da biraz indirsek, müeccel mehirler vardır biliyorsunuz. Yani peşin ödemeli mehirler vardır, gecikmeli mehirler vardır. Gecikmeli mehirde ileride ödemekte sıkıntı çekti, iş bilmem ne falan filan, işi ters gitti falan. Ya ben bunu ödeyeceğim yani, sana söz verdik ama gel şunda biraz indirim yapalım. O da kabul ederse bunda bir sakınca yoktur. Bir de e, drahoma diye bir uygulama vardır. Başka din mensuplarında, Batı'da önemli e, veya işte İslam dini dışında. Drahoma şuydu: kadınların daha çok olduğu dönemlerde, işte o evliliklerin sebeplerinden birisi diye saymıştık. Kadınların daha çok olduğu dönemlerde kadın kendine koca bulabilmek için veya kendini daha cazip hale getirebilmek için mal edinir. Bir şekilde mal kazanır. Miras yoluyla, çalışmak yoluyla, baş, başka yollarla mal malı olur ki kad, benim e, beni birileri gelsin alsın. Yani koca bulabileyim diye. Daha Türkçesi koca bulabilmek için drahoma dediğimiz mal edinirdi. İslam'da ise bizatihi kadın kendi değerlidir. Kadın değerli olduğu için kadının malı için değil, kadına mal verilerek kadınla evlenilir. Ve kadının malına hiçbir suretle dokunulmaz. Yani erkekte dün de bahsettik, evvelsi gün de bahsettik. Erkek e, malını harcamak zorundadır. Kadının kesinlikle böyle bir harcama zorunluluğu yoktur.
Kadının para harcama zorunluluğu yoktur. Kadının dinimizde kendinden başka kimseyi düşünmesi gerekmez. Çünkü Cenab-ı Hak bütün o e, çocuklarını, anne babasını, kadının kardeşlerini dahi kocaya, kocanın bakmasına e, emretmiştir. Kocanın bakmasını istemiştir. O görev onundur yani. Dolayısıyla kadın bizatihi değerlidir. İçinizden imanlı hür kadınlarla evlenmeye gücü yetmeyen kimse. Demek ki öncelikle evlenilecek kadın hür ve imanlı kadınlar. Ellerinin altında bulunan imanlı genç kızlarınız sayılan cariyelerinizden alsın. Allah sizin imanınızı daha iyi bilmektedir. Hep aynı köktensiniz. İnsanlık bakımından aranızda fark yoktur. Öyleyse iffetli yaşamaları, zina etmemeleri, gizli dost tutmamaları şartıyla sahiplerinin izniyle onları, cariyeleri nikahlayıp alın. Mehirlerini de normal miktarda verin. Evlendikten sonra bir fuhuş yaparlarsa onlara hür kadınlara, hür kadınların cezalarının yarısını uygulanır. Bu cariye ile evlenme izni içinizden günaha düşmekten korkanlar içindir. Sabretmeniz ise sizin için daha hayırlıdır. Allah çok bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Evlilik hakkındaki bu ayet-i kerimeden önce e, içinizden e, evlenmeye gücü yetmeyen derken niye gücü yetmez insanın evlenmeye? Mehir ödeyemez. Mehir ödeyemeyeceği için cariyelere yönelir. Yönelmesi tavsiye edilmiştir. Tavsiye edilmiştir de demeyelim de o ruhsatı kullanmıştır. Çünkü dinimiz bir, imanlı ve hür kadınla evlenilmesini ister. Efendime söyleyeyim, e, ehli kitaptan kadınla evlenmeye müsaade eder. Cariyelerden önce. Bakın imanlı cariyeden önce e, imansız ama ehli kitaptan olan kadının evlenmesini tavsiye eder. Çünkü o hürdür. Çünkü o kadın e, hür olduğu için kimse kendisine bir şey yapmayı emretmez. Ama cariye imanlı da olsa cariyedir. Neticede köledir. Sahibinin emri doğrultusundadır. Sahibi ona e, her şeyi yaptırabilir. İsterse bunun içerisinde kötülükler de var. Dolayısıyla hür, imanlı hür kadın, efendime söyleyeyim ehli kitaptan olan kadın, imanlı cariye, imansız cariye diye e, devam eder. Ve farkındaysanız ayeti kerime cariye ile evlenmeyi böyle bir ruhsat olarak, yani mecbur kaldıysanız, işte kötülüklerden kendinizi koruyabilmeniz için kötülüğe düşecekseniz işte bu yolu tercih edebilirsiniz der. Çünkü eskiden cariyeler parayla e, affedersiniz fuhuş yaptırılır, sahibi ondan para kazanırmış. Malı ya, malı ya o.
Parantez içinde söylüyorum. Yani o değer yargılarıyla onu insan olarak görmüyor ya, o, o bana der, nasıl para getirebilir? Git, gider onda parayla fuhuş yaptırır ve onun üzerinden para kazanırmış. Zavallı e, köle. Yapacak bir şeysi yok. Ne isterse, ne derse, e, nasıl ağası, paşası, sahibi e, nasıl münasip görmüşse onu yapacak. Dolayısıyla e, cariyeleri de e, başkasının malı olması hasebiyle e, günaha düşmemek, normal yolla evlilik yapamayan insanların, yapmasını beceremeyen ya da gücü yetmeyen insanların bu yolu ter, e, bu yolu da kullanabileceklerine ruhsat veriyor Cenab-ı Hak. Onların da şeylerine diyor, mehirlerini normal miktarda verin. Yani çok fazla veremezseniz de tabii niye evlenemediniz? Piyasadaki e, kabul edilmiş e, mehri biz ödeyemiyoruz ondan. O zaman onların mehri daha düşük ama onları da mehirsiz bırakmayın. Onlara da verin. E, onlar da sizin gibi insanlar diyor Cenab-ı Hak. Yani onlar da sizin gibi anne babadan Allah'ın e, yaratılmış, Allah'ın yaratmış olduğu sizin gibi anne babadan olan kullardır. Dolayısıyla onlara da insan muamelesi yapın. Evet. Aslında bu ayet-i kerime uzunca bir ayet-i kerime, daha da konuşulur ama Allah size bilmediklerinizi açıklamak ve sizi sizden önceki iyilerin yollarına iletmek ve sizin günahlarınızı bağışlamak istiyor. Allah hakkıyla bilicidir, yegane hikmet sahibidir. Yani burada dinin gönderiliş amacını e, bize Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bildirdiği ayet-i kerimelerden birisi de bu. Bilmediklerinizi açıklamak, sizden önceki iyilerin yollarına sizi iletmek. Bakıyoruz Hazreti İsa'nın sözlerinden birisi, ben Hazreti Musa'nın güzel e, ahlakını, güzel yönlerini tamamlamak ve ona ulaşmak için gönderildim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakıyorsunuz, İnnemâ li'utimme mekârimel ahlak buyuruyor. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Vesaire. Ee, onlar öyle deyince biz de tabii iyiler olan peygamberlerin, Allah dostlarının, evliyaların yoluna ulaşmak gayemiz olmalıdır. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bizden istediği o güzel insanların güzel huy ve davranışlarına, ahlaklarına kavuşma, onlar gibi olma gayretini, e, gayreti içerisinde olmamızı ister. Amacı, iradesi odur.
Allah size tövbelerinizi, Allah sizin tövbelerinizi kabul etmek ister. Şehvetlerine uyanlar, kötü arzularının esiri olanlar ise büsbütün yoldan çıkmanızı isterler. Yani başka ayet-i kerimelerde Allah size nurlu yolu gösteriyor, şeytan sizi size tağuta yöneltiyor falan gibi. Bu da Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bizim tövbe etmemizi, samimi tövbe etmemizi ve e, onun rızasına uygun yaşamamızı istiyor ama başkaları da nedir onlar? Başta şeytandır, nefistir, şeytanlaşmış insanlardır vesaire. E, onlar da e, bizim yoldan çıkmamızı, Cenab-ı Hakk'ın istediği o nurlu yolundan ayrılmamızı isterler. yirmi sekizinci ayet, Allah sizden yükünüzü hafifletmek ister. Çünkü insan zayıf yaratılmıştır. Allahu Teala bize sürekli kolayını, yapamayacağımız şeyleri bize emretmiyor. Bize yapabileceğimiz ve kolayımıza gelen şeyleri bize emrediyor. Bakın evlilikte öyle. Şunu yapamıyorsanız şunu yapın. Onu yapamıyorsanız bunu yapın. Efendime söyleyeyim gibi ibadette öyle. Bizim çekemeyeceğimiz, taşıyamayacağımız yükü bize yüklemiyor. Bunu da ayetlerinde zaten açıkça beyan ediyor. Ee, ve bunun için bu ayeti kerimeler müminler için çok büyük fırsattır. Hatta İbn Mesud radıyallahu anh diyor ki e, Nisa suresinde sekiz ayet vardır ki diyor, o sekiz ayet o insan için, ümmeti Muhammed için güneşin doğduğu her şeyden daha hayırlıdır diyor. Güneşin üzerine doğduğu her şeyden. Yani dünya ve dünyadakilerden, ay ve güneşin doğduğu her şeyden hayırlıdır. İşte o ayet-i kerimelerden yirmi altı ve yirmi yedi, işte bu yirmi sekizinci ayetler. Birazdan gelecek otuz birinci ayet-i kerime, kırk üçüncü ayet-i kerime, yüz, yani sekiz tane ayet-i kerime hep bu müminlerin kolayına. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun için kolaylaştırınız, zorlaştırmayız ve müminlere, e, mümine Cenab-ı Hak kolayına geleni alma. iki üç tane alternatif varsa hangisi kolayına geliyorsa onu alma fırsatını vermiştir. Dolayısıyla e, Kur'an da Peygamberimiz de bize dini zorlaştırmak değil, dini kolaylaştırmayı amaçlamış. E, müminin e, daha kolay, daha rahat yaşamasını istemiştir. O ayetlerde biri, Allah sizden yükünüzü hafifletmek ister. Çünkü insan zayıf yaratılmıştır. İnsanın bazı zaafları vardır. İnsanın yanlı e, efendim zayıf yaratılmıştır. Bazı yönlerden insan e, güç yetiremez. Efendime söyleyeyim, takatı erişmez. Hemen oralarda Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri onu bildiği için her şeyi bizim için kolaylaştırmıştır. Ey iman edenler! Karşılıklı rızaya dayanan ticaret olması hali müstesna, mallarınızı batıl, haksız, haram yollarla yemeyin. Rızayla, karşılıklı rızayla birbirinizi ikna ederek, birbirinizi kandırmadan, e, yanlış yollara tevessül, tenezzül etmeden, yani rüşvettir, kara borsadır, e, kandırmadır, faizdir e, vesaire gibi yollara tenezzül etmeden e, Karşılıklı rıza ile mallarınızı yiyin. Aranızda alıp vererek e, ve birbirinizi, birbirinizi öldürmeyin. Şüphesiz Allah sizi esirgeyecektir. Yani meşru yollarla yenilmese para, gayrimeşru yollarla yenilse, gayrimeşru yollar öbür insanların haksızlığa uğratılacağı, bazı insanların haksızlığa uğratılacağı için mutlaka düşmanlıklar olacaktır. İstemeyecek insan öyle malının yenilmesini veya öyle kandırılmasını ve bunlar büyüdükçe bunlar anarşiye, bunlar teröre, bunlar kavgalara, bunlar efendime söyleyeyim kinlere varacaktır. Ve dolayısıyla da bugün dünyada bazı yerlerde patlak veren olaylardan hareket hemen bakıyoruz. İnsanların bir düşmanlığı var, insanların bir kin var. Hemen zenginlerin veya işte mallarına saldırıyorlar. Bugün Mısır'da, İslam ülkelerinde, tabii acı olan İslam ülkelerinde bunların olması, ayaklanmaların, isyanların demiyorum. Ayaklanma esnasında başkalarının mallarına saldırmaları. Baltacı grubu diyorlar mesela. Orada meydanda insanlar toplanmışlar. Biz bu yönetimi istemiyoruz falan derken kıyıda kenarda da şeyler, dükkanlara, evlere, bilmem nelere saldıran yağmacılar birikmişler. Baltacılar diyorlar. Bazı kızdıkları insanlar götürüp onlara teslim ediyorlar. Veya onlara yer gösteriyorlar. Onlar e, dalıyorlar. Hiçbir e, kıstasları yok. Ayıp, e, günah bilmem ne kıstasları yok. İnsanlara zarar vermeye, insanların mallarına, canlarına zarar vermeye çalışıyorlar. Dolayısıyla e, ama e, her şey rızaya uygun, her şey dinimize uygun alışverişler yapılmış olsa böyle kin ve intikam yüklü insanlar oluşmayacak. Dolayısıyla da anarşi olmayacak, kavga olmayacak e, ve ayetin en sonunda dediği öldürme olayları olmayacak. Yoksa alışverişle öldürmenin ne ilgisi olsun denilebilir insanlar. Burada tabii e, dinimizin korumak istediği beş temel öge vardır. Dinin korumak istediği asıl beş temel öge vardır. Nedir bunlar? E, bunlar canın korunması, malın korunması, aklın korunması, e, neslin korunması, efendim dinin korunmasıdır. Yani burada e, canın korunmasını Cenab-ı Hak ayet-i kerimelerde işte birbirinizi öldürmeyin falan filan. Burada da birbirinizi öldürmeyin diyor ama ölüme götürecek yolları da bizlere anlatıyor. Efendime söyleyeyim, malın korunması, bir mallarınızı da karşılıklı alışverişlerde helal yollardan, meşru yollardan, birbirinizin razı olacağı yollardan alışveriş yapın diyor. Efendim neslin korunması, işte zinadan bahsediyor. Hem efendim normal insanların zinalarında daha önceki ayet-i kerimelerde bahsetti, daha da bahsedecek ileriki ayet-i kerimelerde. Aklın korunması hemen kırk üçüncü ayet-i kerimelerde gelecek. İşte insanın e, beynini uyuşturarak e, biraz da alkollü içkilerle, e, haram içkilerle beynini uyuşturacak, beynini devre dışı bırakmaması, aklın korunması ve e, dinin korunması.
E, dini hassasiyetleri oluşan insanların Allah'ın rızasına uygun yaşamak suretiyle dinin korumasını istemiş. Yani korunmasını istediği beş haslet, bütün önemli kitaplar, kaynaklarda geçer biliyorsunuz. Bu beş e, korunması gereken esas, bunların korunmasını hemen hemen bu ayet-i kerimede hepsini zikrederek bizlere bildirmektedir. otuzuncu ayet-i kerime, kim düşmanlık ve haksızlık e, ile bunu haram yemeyi ve öldürmeyi yaparsa bilsin ki onu ate- ateşe koyacağız. Bu ise Allah'a çok kolaydır. Yani e, ısrarlarına, Cenab-ı Hakk'ın bildirmesine ısrarına rağmen e, bunu hala yaparlarsa e, ne yapacak? Bunu cehenneme koyacağız. Ki dünyada da zaten bu cehennem, demin söylediğimiz sosyal patlamalarla, efendim anarşik hareketlerle bu cehennem zaten yaşanıyor. otuz birinci ayet, demin saydığım e, Nisa suresinde sekiz ayetten bahsediyordu İbn Abbas Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hareketle. Onlardan birisi de budur. Eğer yasaklandığınız, yasakladığınız büyük günahlardan kaçınırsanız sizin için küçük günahlarınızı örteriz ve sizi şerefli bir yere sokarız diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Yani siz bu zayıf yaratılmış olmanızdan dolayı, size meleklerden farklı olarak nefis verilmesinden dolayı ve yanınızda şeytan olmasından dolayı sizin bazı zaaflarınız olabilir. Çünkü insansınız, beşersiniz. Beşer olmanız habebiyle ufak tefek günahlarınız olabilir. Siz yeter ki büyüklerinden kaçının, e, büyüklerinden kaçındığınız sürece biz de sizin küçük günahlarınızı örteriz ve sizi eşrefi mahlukat, şerefli bir yere getiririz, koyarız diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Ya İbn Abbas da onun için diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den harekette tabi mümin için bunlar çok önemli ayetlerdir. Çok müjdeli ayetlerdir. İşte müjdelerden birisi de bu. Dolayısıyla <clears throat> mümin büyük günahlardan e, şiddetle uzaklaşacak ve Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri onun küçük günahlarını e, örtecektir. Çünkü mümin günahlardan tamamen e, korunmuş değildir. Kul elinden geleni yapacak, Mevla da küçük günahlarını affedecek. Büyük günahlar, büyük günahlar nelerdir diye bakıyoruz. Büyük günahlarda e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hareketle, hadislerden hareketle e, değişik rivayetler görüyoruz. Bunlardan bir tane yedidir demişlerdir mesela. Bu Allah'a şirk koşmaktır, sihir yapmaktır, adam, adam öldürmektir, faiz yemektir, e, yetim malı yemektir. E, tabi ulul emre itaat konusunda savaştan kaçmaktır, zina yapmamış temiz bir insana zina iftirasıdır, efendim anneye babaya asiliktir falan diye saymışlardır. Bunun dışında e, yedi diyenler var, dokuz diyenler var, hatta ne yedisi, yetmiş diyenler var. Dolayısıyla değişik muhtelif ayetler var. Ama şunu bazen kıstas olarak koymuşlar.
Allahu Teala'nın Kur'an'da cezalandırırım bu, bunu yaparsan dediği günahların hepsi büyük günah demişlerdir. Bakın bir daha söylüyorum. Kur'an'da Allahu Teala sen bunu yaparsan bunun karşılığı ceza cezası vardır, cehennemdir, cezalandırırım dediği şeylerin hepsi büyük günahlardır demişlerdir. Bir başka ölçüde şudur, şunu demişlerdir. Evet, küçük günahları örteriz diyor Cenab-ı Hak ama küçük günahlarda ısrar etmek, tövbe etmemek ve onu da e, önemsiz görmek, küçük günahta devam etmek de aynı zamanda büyük günahtır demişlerdir. Ve otuz ikinci ayet-i kerime, Allah'ın sizi birbirinizden üstün kıldığı şeyler başkasında olup da sizde olmayanı hasretle arzu etmeyin. Yani başkasında var. Cenab-ı Hak sizleri farklı farklı yaratmış. Farklı farklı kabiliyetler varmış. İmkanlar vermiş, mallar vermiş ama niye onda var da bende yok diye birbirinizi, içinizi, için, için, içinizi yemeyin. Yani hasretle bunu arzu etmeyin. وَلَا تَنْظُرُوا اِلَى مَنْ هُوَ فَوْقَكُمْ. Ayet şeyde hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Unzuru ila men esfele minkum ve la tenzuru ila men huve fevkakum." Siz diyor başkasının elindeki mala, mülke, onun ulaştığı dünya şeyine bakmayın ki. Siz onun manevi yönüne bakın. Eğer ibret alacağınız, hoşunuza giden, Allah'ın rızasına uygun manevi bir yönü varsa siz ona bakın. Manevi yönden ona uğraşmaya çalışın. Maddi yönden ona uğraşmaya çalışmayın. İçin içinizi yemesin. Onun arabası niye şöyle, onun evi niye böyle, onun tarlaları, onun bilmem neleri demeyin. Bu, bu size bir şey getirmez. Bu size ancak e, ona ulaşmak için dünyaya daha çok bağlanmanıza ve Allah'ın rızasından uzaklaşmanıza vesile olur, sebep olur. Erkeklerin de kazandıklarından nasipleri var, kadınların da kazandıklarından nasipleri var. Allah'ın lütfunu isteyin, şüphesiz Allah her şeyi bilmektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan, e, Vesselam hanımlarından Ümmü Seleme. Efendimiz Aleyhisselam Peygamberimize gelmiş, ya Resulallah. Yani bugün de tar- tartışıyoruz. E, ya Resulallah demiş, niye erkeğe iki veriyorsunuz da iki veriyor da Cenab-ı Hak kadına bir veriyor? Niye kad- kadın erkek eşit değil? Niye erkeklerin efendime söyleyeyim e, savaşa gitmeleri, cihatlar var, cihat karşılığında şu kadar e, sevaplar var. Ka, e, onların hicretlerinden bahsediliyor. E, onların şahitlikleri bizim şahitliğimiz karşısında onlara onlar bir biz ikiyiz. Niye onlara iki, bir verili, iki veriliyor, bize bir veriliyor mirastan falan? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara on, cevap vermeye e, e, hazırlanırken ayet-i kerime, bu ayet-i kerimeler iniyor. Hasretle onların ellerindeki arzu etmeyin. Erkeklerin de kazandıklarından payları var, kadınların da kazandıklarından payları var. Ondan hareketle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem farklı zikir, farklı dua türleri öğretiyor. Diyor ki siz de şunu yapın, sizinki daha basit, daha kolay, onların sevabına erişirsiniz. Siz de kocalarınıza itaat edin, onlara hizmet edin, o sevaba ulaşırsınız vesaire gibi. Ve son ayet-i kerime, erkekler, erkek ve kadından her biri için ana baba akrabanın bıraktıklarından hisselerini alacak olan varisler kıldık. Yeminlerinizin e, başladığı kimselere de paylarını verin. Yeminlerinizin bağladığı kimselere de paylarını verin. Çünkü Allah her şeyi görmektedir. E, tabii bu e, miras hukukunda asabeler vardır, zevil erham vardır. Efendime söyleyeyim e, nesep yoluyla, evlilik yoluyla e, vardır. Efendime söyleyeyim süt yoluyla, e, ha, süt yoluyla yoktur da süt yoluyla da evlenmeme haram vardır. Dolayısıyla burada yeminlerinizin bağladığı kimseler dediği e, daha önce yemin e, şeyle e, anlaşmalı e, mirasçılar varmış. O sonradan e, Enfal suresindeki ayetlere neshedilmiş falan filan deniyor ama hiç olmazsa e, zevil erham, yani erkek tarafından asabe yoluyla, kadın tarafından zevil erham dediğimiz yolla insanların birbirlerine miras olduğunu Cenab-ı Hak Allahu Alem burada zikrediyor diyor müfessirler. Lillahi Teala Fatiha. Salli ve sellem ala.